Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İbrahim ve ben
Video çekeceğiz işte, Brawl Stars'ta durmadan kupa kasacağız.
Arkadaşlar ama bayağı bir kupa kasacağız. Öyle böyle değil.
Hadi.
Ben başlıyorum.
Time to take care of the weeds.
Başladım.
Arkadaşlar neydi ya?
Bu arada yeni çıkarttığım Bo var ya, işte onu kullanacağım ben.
Hello, hello, hello.
Bende niye açılmadı?
Bilmiyorum.
Belki aç. Tamam bana da sor.
Bunlar bot bot.
Değil ya, o kadar da değil. Alsa, baksana. Senin canın fazla diye bot diyebiliyorsun ama benim canım az. Dur ben uzak gidebiliyorum. Sıkıntı yapma. Tamam dur bekle bekle. Sen onu al. Ben boş yere kullanmıyorum. Ben ortaya bir ulti atayım mı İbrahim?
At. Şu çalar.
Bak tam şu bekle.
Hepinize selamünaleyküm. Abimiz geldi Rosa.
Abimiz Rosa öldü.
Sen yine de git git Rosa'yı öldür.
Ha öldürdüm. Tamam o da öldü. Hadi bakayım bu kadar.
Çok iyi.
Arkadaşlar dokunmadım bile var ya. Acıdım acıdım.
Tekrar oyna.
Tekrar öyle yapıyoruz. Bekle. Tamam.
Durmadan kasacağız.
Arkadaşlar.
Time to take care of the weeds.
Tekrar yükü bende. Tamam sen.
Sen o yükü al, ben giderim.
Tamam sen git.
Adam geldi.
Ay, dur dur onu al direkt. Ben al onu al onu al onu.
108 yani. Bu onlardan. Ya internet kastı.
Bende de bende de.
Sen kimsin ya?
Freedom and reach, darling.
Tamam, bu alan şimdiden altın yaptım. Bak çok adamlar içine girme.
Çok iyi.
Çok sıkıntı oluyor sonra. Yani çok al.
Hep bunu diyorsun ya. Adamın içine giren sensin bana diyor.
Hayır ben birden çıktım. Ben korktum oğlum.
Make like a tree and leap.
Gel gel gel. Ay, gel gel gel. Sen işte. Ben İbrahim gel şuraya gel şuraya gel pusak adam mayınları öldürme acaba? Boş ver. Öldürek.
Bırak, boş ver boş ver.
Acıma acıma yok acıma yok. Gel. Sal bana hepsini bana sal. Hepsini bana sal.
Dur ben onu
Tamam bitti.
tekrar.
Tamam. Şu anda arkadaşlar 18 kupa kastık ama sen de öyle göstermiyor. Şu anda 18 aslında. Ay ya çok kısa oldu ya. Hızlı bitirelim ama ya.
100 kupa kazak mı?
The metal.
Zaten 100 ben 10 limit, direkt ben 10 limitli yapmayı düşünüyorum karakterim. 140 kupa yani. Gel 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 şuraya gel. Gel iki yük birden var.
Ben gördüm. Geliyorum. Sen orada dur, üstte bir adam var.
Tamam.
Kolçuk. Yaş.
Al ben sana bir tane daha yük verdim.
Oo, nasıl oluyor?
Ya internet yüzünden ya.
Bende kasmadı da.
Sende kasmaz.
Nerede oğlum, bende kasar aslında.
Olan bana oluyor zaten.
<laughs> Oğlum bana oluyor. Daha iyi bana oluyordu. Sana olmuyordu. Bana oluyor, sana olmuyor. Sana oluyor, bana olmuyor.
Rosa is my name, Botany's my game.
Sallanıyor yani. Tamam orada. Arkadaşlar bence İbrahim gel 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 şurada bir eğlence var ya. Burada arkadaşı var.
Rosa'nın tadını çıkaracağım.
Anasını satayım adam vuramadı.
10 yüklü Rosa öldü.
Aa tamam, bak buradaki El Primo'nun canı çok az.
Ben Barley'i öldürdüm maalesef.
Tamam şunu bana salsana. Dur, Barley'i bunda doyuyordu. Sal sal. Tamam ben de. Şunu dur, adamı şuna atlayacağım. Bak dur bekle. Bekle sal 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 da pus sen sal da pus. Adamı yerini görürsen bana söyle. Sen sakın sıkma. Tamam sal sal sal. Sal bana sadece. Sal bana sadece. Tamam sen dal dal. Sen bak onu sal sal. Bak lütfen.
Tamam.
İbrahim sal sal. Adam bir yerde dur sadece.
Gel öldür öldür, adam çıkmıyor.
Adam nerede? Ha tamam tamam bekle bekle. Sen sal. Sen saldırma. Sal abi bu kadar.
<laughs> Sıfır yükle bizi öldürecek.
Arkadaşı doğacak diye hızlı düşündüm. Yoksa uğraşırdım.
Kaç kupa kastık? 30.
Hayır 30 değil, sen de öyle gösteriyor aslında. Şu sen 9 kupa çoktan kasmıştın. Eskiden. Kasmıştın.
O yüzden 39.
Arkadaşlar bu İbrahim'e de bir bo alalım. Ay bo diyorum ya. <laughs> Bo'yu alamayız da Brock alırız.
Brock.
Evet. Benim ay, hayır al al al. Yükümüzü aldı.
Ulan abiniz geldi burada.
Dur ben de yardım ediyorum. Patlattım kafasını.
Ya. Ya anne ses çıkarmasayım video çekiyordu. He? Yusuf şunu kapatıyorum. Sil. He? He?
Tamam tamam kapat sen. Hareket et.